Merhaba arkadaşlar, bugün e, mozaik pastayla karşınızdayım. Mozaik pasta bildiğiniz mozaikler gibi değil. Kakaolu bisküvili, bisküvisiyle yapıldı. Kakaolu petibörle yaptım. E, her zamankinin dışında sade petibörle değil de kahverengi olmasını istedim. İçinin de dışının da. E, tam bir çikolata bombası oldu. Eğer e, yapmak isterseniz tarifi videonun sonunda bulabilirsiniz. Tarifin malzemelerini. Ee, üzerine döktüğüm sos da e, çok hafif. Kakao ve e, sütten yapıldı. Çok az çikolata var içinde. Ee, özellikle bu şekilde donmayan, e, hafif yumuşak kıvamda olmasını istedim. Çok donmasını istemedim. Çok donmasını istiyorsanız ganajda yapabilirsiniz. Krema ve çikolata karışımında. E, fakat bunun yumuşaklığı ve dokusu çok hoş gerçekten de. E, ayrı bir yumuşaklık ve ferahlık veriyor bu tür pastalara bence. E, üzerine birazcık e, Nutella ile rengini açmak için e, süsleme yapıyorum. Biraz renk katsın. E, daha sonra içine e, içini keseceğim tabii.
Daha sonra e, kesim yaparak içini de görmenizi e, sağlayacağım. İki yönlü şöyle bir bakın. E, kesmeden önce şöyle yarım saat veya bir saat kadar difrizde, buzlukta tutabilirsiniz. E, daha sonra buzdolabınızda saklayabilirsiniz. E, her zaman buzlukta bırakmayın. Sadece kesimden önce bırakırsanız daha iyi olur. Üzerine dökeceğiniz çikolatanın öncesinde zeminin e, soğuk olması çikolata için daha iyi olur. Çünkü havalar çok sıcak. Evet, ilk dilimi kesiyoruz ve görüntüsü bu şekilde. İçi de kahverengi, dışı da kahverengi. Yani bol çikolatalı isteyenlere özel. Şöyle içinin rengi de görünüyor. Malzemeleri dediğim gibi videonun sonunda e, bulabilirsiniz. Ayrıca altına da yazacağım. Yaparsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Afiyet olsun.